Bunu 3000 yıllık mı dediler, 4000 yıllık mı dediler, öyle bir şey dediler. Bunun yatırım şeysini o zaman geldiler de bu ağaçların şeylerini de söylediler. Ondan sonra çoluğu çocuğu olmayanlar burada bağlanıp gidiyor. Çoluğu çocuğu oluyor buradan. Burada Ramazan'da davul çalınmıyor. Eski zamanda Ramazan davulunda teneke çalarlardı.
Ramazan'da davul çalınmıyor çünkü burası az bir memleket. O yüzden öyle davul çalınmıyor. Eskiden de top ateşler atarlardı burada.
Darbuka çalınıyor, darbuka. Başka bir şey çalınmıyor, darbuka çalınıyor.
Ondan oruçlar bozulurdu. Şimdi ezan okunuyor, şey oluyor, öyle öyle idare ediliyor.
Top, top.
Bu da davul çalınmıyor teyzeciğim. Bu yatırı ondan davul çaldırmazmış. Eskiden insanlara kıble tarafı yönün dönüp de böyle şey edeni bilen hani öyle onlar bile zarar veriyormuş.
Ramazan'da var, ben bildim bileli hiç çalınmıyor. Ne kadar çalınmadı. Orayı bilemez. Örf adetlerinden herhalde ki zamanında bir yerleşmiş o. Kimse şimdiye kadar çalınmadı. Öyle deniliyor tabii, bilmiyoruz tabii.
Ne deniliyor mesela?
Bir nasıl olmuş, bir düğün olmuş, davul çalmışlar. Yolda giderken kavga olmuş veya gelin mi ölmüş, bir şey ölmüş derler. Yani kulakta yani biz, yani canlı bir şahidi yok yalnız, bilmiyoruz tabii.
Uğursuzluk olarak kabul ediliyor.
Her uğursuz olarak kabul ediyor. Tabii tabii, hiçbir şey, hiçbir zaman çargı, orkası gelesi bile bazen düğünler zaten. Epey de düğünde oldu yok da düğüncülerde bir şey geliyor şeyde davul çalınmıyor sadece. Küçük trompet ve ondan çalıyorlar.